Susuzluk acaba kapıda mı? Yağış yok. Barajlardaki su oranı son on yılın en düşük seviyesinde.
Çok teşekkürler. Şimdi e, çok önemli bir konudan bahsediyoruz aslında.
Barajlarda ürkütücü bir manzara var.
on iki milyon hektar arazinin e, kuraklık ve çölleşme nedeniyle kaybedildiği belirtiliyor.
C N N Türk muhabiri Ümit Uzun e, kurumaya yüz tutan Büyükçekmece Gölü'ne gitti.
Ne dersiniz bunun gıdaya erişim, yani tarımsal alanların azalması anlamında?
Mumcular Barajı'nın suyunun tamamen bittiğini, Geyik Barajı'nda da seviyenin ölü hacim civarında olduğunu bildirdi.
Su, yaşamın temel kaynağı. Ancak bugün su kaynaklarımızı doğru ve verimli kullanmak hiç olmadığı kadar önemli. Kepez'de yaşıyoruz. Su ihtiyacımızın büyük kısmını kuyulardan karşılıyoruz. Fakat son yıllarda yağışların azalmasıyla birlikte kuyuların verimliliği de hızla düşüyor. Su seviyeleri her geçen gün azalırken artık suyu doğru kullanmak bir zorunluluğa dönüşmüş durumda. İşte bu noktada Bidri İnşaat olarak geleceği koruyan projeler geliştiriyoruz. Yağmur suyu toplama sistemimiz bu büyük soruna yenilikçi bir çözüm getiriyor. Doğayı koruyan, sürdürülebilir ve çevre dostu yapılar inşa ediyoruz. Ama günlük yaşamımızda suyu nasıl tüketiyoruz? Diş fırçalarken, musluk açıkken geçen iki üç dakika boyunca tam on beş litre su harcıyoruz. Bu alışkanlık günde iki kez tekrarlanırsa yılda tam on bin dokuz yüz elli litre su israfı anlamına geliyor. Ellerimizi yıkarken musluğu yirmi saniye boyunca açık bırakmak iki ile üç litre suyun boşa akmasına neden oluyor. Ve tuvalet kullanımı, geleneksel rezervuarlar her sifon çekişinde sekiz ila on litre su tüketiyor. Bu günde birkaç kez tekrarlandığında büyük bir su kaybı oluşturuyor. Çamaşır makinelerinde ise durum daha da ciddi. sekiz kilogram kapasiteli bir makine tek bir yıkamada ortalama elli altı litre su harcıyor. Haftada birkaç yıkamayla yılda binlerce litre su sadece çamaşır yıkamak için harcanıyor. Bu noktada yağmur suyu toplama sistemimiz devreye giriyor. Sistem evin çatısında başlıyor. Yağmur yağdığında çatılara düşen su özel oluklarla toplanıyor ve borular aracılığıyla sistemin merkezine yönlendiriliyor. Toplanan yağmur suyu, yaprak, toprak ve diğer kalıntılardan arındırılmak üzere özel filtrelerden geçiriliyor. Bu işlem suyun temiz ve hijyenik hale gelmesini sağlıyor. Filtrelenmiş yağmur suyu yeraltı veya yerüstü su depolarında güvenle biriktiriliyor. Bu depolar suyun hijyenik koşullarda korunmasına olanak tanıyor ve en önemli nokta, depolanan su evin su tesisatına entegre ediliyor. Bu sayede lavabo, çamaşır makinesi, klozet ve bahçe sulama gibi ihtiyaç noktalarına ulaştırılıyor. Depo dolduğunda ise fazla su kontrollü bir şekilde tahliye ediliyor veya yedek depolama alanlarına aktarılıyor. Böylece suyun her damlası değerlendiriliyor.
Yağmur suyu toplama sistemiyle temiz içme suyunu sadece gerçekten ihtiyaç duyduğumuz alanlarda kullanıyoruz. Geri kalan su ihtiyacımızı ise doğanın bize sunduğu bu kaynakla karşılıyoruz. Bu sayede bir aile yılda binlerce litre su tasarrufu yapabiliyor. Kepez gibi su kaynaklarının giderek azaldığı bölgelerde bu sistem sadece bir çözüm değil, aynı zamanda sürdürülebilir bir yaşamın anahtarı. Bidri İnşaat olarak geleceği düşünen, doğayı koruyan yapılar inşa ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki doğaya verilen değer yaşam kalitesine dönüşür. Bidri İnşaat, doğayı koruyan, geleceği inşa eden yapılar.